Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul Sefaköy'deki yerimizdeyiz. Aracımız 2021 model Ford Courier Trend paket bu aracımız. Aracımızın orijinal Sync 3 ekranı mevcut arkadaşlar. Dokunmatik olmayan küçük bir ekran bu. Arka kısmı da daha önce uygulamış olduğumuz titanyumlardan farklı, sağa sola açılır, çift kapaklı. Dolayısıyla uygulanan kamera da farklı. İsterseniz şöyle gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bagaj plastiğine yapıyorduk daha önceki işlemlerde. Burada plakalanmamızı kameralı olarak değiştirdik ve yine delme kesme işlemi yapmadan, orijinalliğine, aracımızın orijinalliğini etkilemeden bu şekilde bir kamera uyguladık arkadaşlar. İsterseniz ekranımızda da gösterelim. Gayet başarılı oldu. Ekranımız hafif dalgalı. Onun nedeni bizim şu anki telefonumuzun kamerasından kaynaklı arkadaşlar. LED olduğu için bu şekilde dalgalı gösteriyor. Kameramız bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi arka tamponumuz net bir şekilde görülür. Bu şekilde arka park çizgilerimiz de aracımız geriye doğru hareket ettiğinde, sağa sola dönüş yaptığında park çizgilerimiz de aynı şekilde hareket eder arkadaşlar. Aracımızın ayrıca gizli özelliklerini de aktif ettik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni de bulunup takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.